Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kafam mafam bozuk
Kafam çok bozuk ya.
değil. Efsane bir şekilde mutluyum. Çünkü
PUBG Mobile bize UC göndermiş baba.
Allah Allah.
şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 5400 UC göndermiş PUBG. Bunun nedenini zaten biliyorsunuz. Bizler içerik üreticisi olduğumuz için oyuna yeni bir şeyler eklendiğinde videosunu çekmemiz için PUBG Mobile bize UC desteği sağlıyor.
Beyin bedava.
Ve benim en çok istediğim şeylerden birisi burada gördüğünüz Jujutsu Kaisen modunda arkadaşlar. Jujutsu Kaisen neyse bu moddaki şu yoldaş ve yoldaşın yanında şu Groza benim çok çok hoşuma gidiyordu. Çünkü nihai suretinde şöyle bir animasyon efekti var. Göz efekti. Böyle çok güzel bir animasyon emek. Gecenin 1, 1.30, ikisi ben konuşamıyorum arkadaşlar. Mazur görün. Like atın, abone olun. Her like bu çocuğa bir diksiyon dersi. Teşekkürler. Böyle bir animasyonu var. Yani bu yeşil olan bu küçük de bu da güzele benziyor. Yani bu da olur. Diğer Groza da olur. Zaten diğer şu ikisini ve emojileri kalıcı olarak alacağız. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğendiğiniz ve eğlendiğiniz bir video olur. Şimdi videoya başlayalım ama kimin tarzında? Haydi videoya başlayalım.
Bizim tarzımızda.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Öncelikle arkadaşlar direkt buradan mesela şuraya tıklarsak buraya tıklamayacak. Yükseltme ödülünü tıklarsak 12.000 UC'lik malı <laughs> mal bunlar.
Ne kadar komik ya.
12.000 UC'lik burada gördüğünüz bunların hepsini bize 3000 UC'ye verecek. Bunu ve kalıcı bir şekilde verecek. Yani biz bunu, bu karakteri ve bu karakteri kalıcı bir şekilde almış olacağız. Daha sonra bunları aldıktan sonra buraya gelip yükseltme ödülünde işte buradaki hedefteki sandıkları açacağız. Bu yoldaşı ve Groza'yı çıkarmaya çalışacağız. Tabii ki yanında ne çıkarsa bizim için kârdır. Umarım güzel bir video olur. Şimdi hemen şunu bir yükseltelim abi. 3000 UC'ye fullleyelim bunu. Zaten 7800 UC'miz var. Daha önceden de UC vardı. Şöyle kalıcıya yükseltildi arkadaşlar. Megumi'yi aldık. Groza'yı aldık. Çok güzel abi. Diğerlerini de keşfetmeye devam et diyor. Yani oyun oynadıkça zaten biz bunları da alacağız. Peki bunları açmak ne kadar oluyor bize? Şöyle şuraya kadar fullleyeceğim. Aşamaları da fullleyeceğim arkadaşlar. Ne kadara girdi lan bize? Bayağı girdi abi bize.
Adam öldü a**ına koyayım.
Ben bunu bilmiyordum ama bize bayağı girdi. Tamam, bunu da kalıcı bir şekilde aldık. Bunları da full artı full. Ne oluyor lan? Kalıcı bir şekilde aldık. Her şeyi kalıcı bir şekilde aldık arkadaşlar. PUBG Mobile'a buradan çok teşekkür ediyorum. Biz de PUBG Mobile sayesinde bu hesabı dizi yok vallahi yavaş yavaş. Devam dedim arkadaşlar. Bizim şimdi bak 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 bak. Yılan gibi gidiyor yılan.
Böyle bir yan gibi gidiyor.
Senin kafanı
Gel oğlum gel oğlum gel. Böyle hepsini almış olduk arkadaşlar. Şimdi 1900 UC'miz kaldı. Niye böyle oldu? Oğlum bu böyle değildi ya. Bu niye böyle oldu? UC ile açamıyoruz mu bunu? 510 UC ile falan açabiliyorduk bunu. Lan biz dolandırıldık ha. Bak PUBG Mobile bizi dolandırdı mı lan? Sana bir şey değil mi? PUBG Mobile bizi dolandırdı. Oğlum lan bu Oğlum lan burayı fullledikten sonra burayı fullliyordun. Burayı 510-540 UC'ye açıyordun. Oyunu kapat aç yapacağım, bug'a girdi. Zaten bize giren girdi. Oyunda bug'a girdi. Sonra o kıyafetleri aldıktan sonra arkadaşlar, her şeyi fullledikten sonra artık yine bizim artık markalaşan bir içerik olduğu için bizim abilerin yanına da gider iki artistlik yaparak bak şu destansıyı çıkarttım, bak şunu yaptım, bak bunu yaptım. Her türlü artistliğimizi basarız, sıkıntı yok. İbo abi ne istek atıyorsun?
Selamünaleyküm.
Alo.
Alo.
İbo abi ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Abi dolandırıldım.
Niye?
Ya ben şu Jujutsu Kaisen yok mu şey bu Discovery çarkı?
Mehmet, benimle Türkçe konuşabilir misin kardeş?
Abi can you speak Turkish?
Sana zahmet.
Türkçe biliyor musun?
Ya. Sen Türkçe benden konuşmuyor.
Abi
Türkçe konuş da bir anla.
tamam, okey.
Hı.
Senin bu Groza ile yoldaşı aldığın çark var ya.
Evet.
Evet, ben onu fullledim. Fullledikten sonra hani bir tane daha açacağın çark var.
Hı.
Yani hani sen onu kaçtan açtın en sondaki çarkı?
En sonunda. 4000'i full aldım.
Hayır 4000'e full aldın tamam da. Kaçtan açtın? Onlusu ne kadar açtın?
3000.
810. 810 810.
810 mu onlusu? Ben onu 510 diye biliyordum.
Ha-
540 diye.
Hayır hayır. Daha ucuz. Diğer yoldaştan daha ucuz.
Kardeş dur dur dur.
Diğerinden daha ucuz. Diğeri 980'di. Bu 810.
Harbi mi? O zaman hadi hep beraber bir totem yapalım.
Yok açmayı. Yok dur.
Ne abi ne bağırıyorsun ya?
Dur bir saniye. Sen sandık 10 sandık açmayın mı diyorsun?
Şimdi onlu sandığı diyor ya İbo. Onlu sandığı diyor kanki.
Onlu sandığı diyorum.
He, 10'lu sandık normal 810.
Ha, şey değil.
Tamam İbo abi hadi bir totem yapak, açacağım.
Ucuz yani.
Çıkarmak istiyorum Groza'yı.
Ötem ötem yok ya. Bas gelsin bir tane.
Tamam İbo abi aç desin, öyle açacağım.
Son <laughs>
İbo abi foton gitti.
Yok can. Ya bir dur ya, bir güzel bir kız da mesaj attı da onu cevap verdim.
Ya abi sen de var ya.
Hı.
Yok kız, eğlence parkında kızların çiçeklerini kabul etmeler.
Mehmet
Yok kızlarla mesajlaşmalar seni kaybediyor. Olmaz böyle.
kardeş, yani onlar cinsi cins ya. O cins güzel yani bir cins.
Ya abi. Tamam İbo abi.
Ona iyice bakmamız lazım, iyice avlamamız lazım yani.
<laughs> Ya sapık mısın?
O olmazsa biz yaşamayız.
Ya, tamam evet doğru söylüyorsun abi.
Sen yayında değilsin değil mi?
Videodayım abi.
Dur sana bir anlatayım da ben dün 11'de saat 11'de 11'de 10'da çıktım. Denize gittim kardeş. T'yi aldım. 7 arkadaş aldım. Güzel arkadaşları seçtim.
Senin derdin ne benim derdim ne.
Dün gece
Onlu açtım bir bok çıkmadı.
Direkt onlu açma ya.
çıkmadı mı?
İki tane tekli bir tane onlu bu.
Kardeş ben diyorum da dün denizde 7 kızdan akşam gece eğlendik ki o da sandık açtı diyor.
Öyle vermez. 7 tane 7 tane kızla ne yaptın onu anlamadım ben.
Kardeş yani 7 kız 2 erkek denizin ortasında ne yapabiliriz?
Abi burası... Abi görüşürük. Bu sohbet beni sarmadı. Çok terbiyesiz olmuşsun gibi abi sen.
<laughs>
İbo abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Aç de açacağım.
Ha, ha.
Çıkmazsa bana bir uçak atacağım. Var mısın? Çıkarsa da ben sana bir araba atacağım. Var mısın?
Kardeş zaten çıkmayacak ki.
Tamam ya belki çıkar.
Sen tersine yap.
Gel iddia. Totem.
Tersine yap kardeş. Tersine yap. Tersine yap çıkar.
Totem totem.
Tersine yap çıkar.
Açıyorum İbo abi. Hazır mısın?
Tamam.
Açtım.
Çıkmazsa ben çıkmazsa ki zaten.
Çıkmasa sen bana verirsin.
Ya 8K harcamadan vermez ya. 8K gider.
Kardeş 4000'e fullledim sandık biliyor musun?
Hangisi şey mi?
Groza'dan hariç. Hı.
Kaç K? Ben 8K'da iki tane çıkarttım Groza oradan.
Dur. Yo ben full attım.
Yo ben 8 8 işte 7000 7000 7.5 falan işte gitti.
Ha materyal verdi. Vallahi materyal verdi. Ha. Bir tane açtım materyal verdi.
Abi görüşürük, ben gidiyorum ben.
Nereye?
Görüşürük abi. Hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmaz ki Mehmet.
Çıkmadı.
Aynen 8K'yı vermen lazım abi ya. Kardeş.
Ya şimdi klasik sandık sana topluyorum. 250 sandığım vardı ama klasikte bir şeyim yok yani. Evet.
Moralim kafam çok bozuk abi.
Sen bu AVM'yi ne yaptın? AVM'yi aldın mı ya İbo?
Yok vallahi kardeş.
Ya ben alsam mı onu bir böyle bir şüphedeyim onu ya.
Daha almadım. Vallahi kardeş al da yani yükseltmese de kaldı yani.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Mehmet.
Ne abi?
Mehmet.
Efendim.
Kardeş 250 klasik sandığım var. 270 attı. Ama klasikte bir şeyim yok yani.
Abi ben şu an mantıklı düşünemiyorum. UC'lerim boşa gitti, kafam bozuk.
Kalbin acıyor değil mi?
Çok acıyor.
Olabilir ya.
Ben gidiyorum abi. Görüşürük abi. Gibi abi.
Niye kardeş? Gel sana bir güzel ekmek çıkartırım.
Kafam bozuk. Yok gidip içeceğim.
Çay mı içiyorsun?
Yok içeceğim abi, dertlendim. UC'nin fiyatı ne olmuş?
Yani
O kadar UC bastık çıkmadı, kafam bozuk. Ben içmeyeyim de kim içsin? Su içeceğim.
Yine mi artmış ya hoca fiyat?
kardeş o zaman sen benim yerimde olsan ikinci gün intihar olursun ha. Bir kıyafeti 230 bin K bastığın zaman da sana ne olacak?
Tam.
Allah bilir yani.
Ben basmam abi, yok imkanı yok, ben o kadar.
Vallahi kardeş 130 bin.
İyi abi, ben gittim, yine uğrarım yanına.
Tamam kardeş ne zaman istersin ekmek çıkartırız sana.
Tamam abi. Eyvallah abi. Yine kaldık bu puşta kaldık yine, bu tüylü yumağa kaldık, bu puşta kaldık yine ya. Yine geldi yanımızda ya. Alamadık ya Groza'yı. Benim Groza skinim bile yok ya. Benim Groza skinim bile yok. Şu skinle oynuyorum ya. Şununla oynuyorum ya. Skinle oynuyorum ya. Skin derken silahın rengi. Kimsenin skinle oynamıyorum. Yok bize tava vermiş. Sokarım işte ne güzel tavayı. Tamam he ne güzel. Allah Allah. Allah Allah. Bize başka ne verdi? Çantaya süsleme. Ne kadar da lazımdı amına. Bu çantaya bu süsleme olmazsa olmaz. Canım ananı avradını yani. Buz diyarından değerli bu bizde. Ondan sonra ne verdi? Şu karakterleri verdi. Allah da belasını verecek. Bu karakteri aldık. Tövbe estağfurullah. Saçına su. Saçı bok gibi. Bunu vermiş. Allah belanı verecek. Bu yakışıklı. Buna bir şey demiyorum. Tamam sen kal kardeş. Sende sıkıntı yok. Ama diğerleri kötü oldu ya. Kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Moralim çok bozuk. UC'yi gönderdiler ama gönderirken sanki beddua etmişler gibiler. Öyle hissettim anasını satayım. Ama vallahi kafam çok bozuk ya.
Kafam çok bozuk ya.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Acaba kaç tane destansımız oldu? Hemen sizlerle birlikte bakalım. Bu hesapta kaç destansımız oldu lan bizim? 77 mi? Oğlum bizde boru değilik ha. Bizde boru değilik, harbiden 77 destansımız olmuş arkadaşlar. Yani eğer şöyle, yani bizim hesapta Allah'a şükür kötü değil ya. Elimizden geleni yaptık. Ben farklı bir şekilde düşündüm. Benim düşündüğüm mantık şuydu. Şimdi biz bunu 3000'e tamamladığımızda direkt sonuna kadar buraya gelecek. Daha sonra buradakini açıp pat pat çıkaracağız diye düşündüm. Ama maalesef o düşündüğüm gibi olmadı. Eğer tekrardan UC'yi yüklersem veya UC gelirse bu çarktaki Groza'yı ve şu Teti'yi almayı düşünüyorum. Bu yoldaşı almayı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok da böyle dolu dolu bir video olmadığını söyleyebilirim. Fakat şunu bile görüyorsunuz. Bu Corsa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bununla oturuyorum, bununla video çekiyorum, bununla edit yapıyorum. Yani belim gerçekten kötü, bir tık kötü belimin durumu. Yine de video çekip yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü sizler gerçekten çok çabuk unutabiliyorsunuz bize. 2 gün video atmasak 3. gün attığımız video az izleniyor falan. Bayağı sıkıntıya sokuyor bu da beni. Ama her daim buradayız. Bizi sevenler, bizi seven kardeşlerimiz burada. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.